Oğlum neredeyiz biz? Bir şey mi oldu? Bilmiyorum ama onlar galiba Apple'ı kaçırdı bizi öldürüp. Kötü ikizlerimiz. Ne? Onları bulursam hadi kafalarını kopartıp geberteceğim onları. Merak etme baba ya, benim dövecek bir şeyim var. Ne? Sopa. Sopayla mı döveceğiz? Evet. Hadi arayak o zaman. Hadi bakalım. Aa, burada bir ev var tahtadan. Buranın içinde olabilirler. Kıralım mı? Kırak ya. Aldım elimi çekicimi. Tamam, çekiçle kasıyorsun. Varsın. Hop, çekici. Çekici. Yani yuh. Kırdık. Kırıl. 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 Aa, lan. Aa, lan. Siz burada mıydınız? Vay çakallar. Siz kimsiniz de bizim kardeşimizi kaçırıyorsunuz lan? Kardeşim iyi misin? O kadar da iyi görünüyor muyum? Bacaklarım kopmuş. Ayağa kalkamıyorum. Tamam. Al lan bunu. Oy. Lan vurma beni. O. Canım acıtıyor çok. Oh. Canım acıdı lan manyak. Ben gidiyorum. Hayırsız evlat. Hayırlı evlat baba, yapacak bir şey yok. Çekici alıp kaçtım. Lan ben de buradan öleceğim. Aa, hayır bir saniye. Ey lan. Aa, kafam gitti. Bir gün bir gün kafam gidiyor. Ay ama bu adam hala yaşıyor. Zaten geri doğacak bu. Geri doğmadan önce bir kafasını kesek. Almam geri doğana kadar onlardan intikam almanın bir çaresi yok. Ay. Apple'ı da bizden aldılar. Ona türlü türlü işkenceler yapacaktık biz de. Ha.